Evet arkadaşlar, şimdi ben de Muhammed Emin şey yapacağız. Biraz Nus Brawl'dan gireceğiz. Kaan diye arkadaşımız Kostümcü Kaan, onun eski hesabını atacağız. Yeni hesabı da bize istek attı. Onu alacağız. Değil mi?
Evet. Ve ben de atacağım. Ben çünkü çok... <laughs>
<laughs>
Ama ben güncelleyemedim ya.
Ben yaparım sana.
Mehmet yapabiliyor. <laughs> Biz Kaan'a yapmıştık. Bir Muhammed oldu.
Ya almıyorum lan Batuhan'ı. Ben Batuhan'ın kuzeniyim. Almıyorum lan, gıcıklığını almıyorum lan. Alayım mı? Almayacağım. Oğlum şimdi Kaan aldık, eski hesabını atacağım. Bakalım kaç kupa kaldı.
Hemen attı.
Oğlum bunu şu eski hesabı atalım.
Pro oyuncu. <laughs>
Oğlum ismini değiştir, Muhammed Emin yaz. Bak. Kostümcü Kaan ama Kaan ismi var. Batuhan, Muhammed, Umut, Kayra. Batuhan'ın da bu Mbappe'sini Kral Seyit olabilir. Pro oyuncu mu? O da var değil mi arkadaşlar? Profile girelim.
O zaman Mbappe'yi şey
Bunu atmamız lazım da unuttum onu.
Mbappe.
Bunu. Profile basıyorduk, evet.
Mesela
Zaten öyle yapacağım.
ben onu çıkartmasını bile biliyorum. Şeye gir. Dur.
Profile gir.
Hayır. Şeye gireceğim. Şey, burası kulüp mü?
Nasıl atılıyordu ama?
Ya şey bir çıksana.
Bekle bekle. Rütbe düşürdü.
<laughs>
Biliyorum da. Nasıl değil? Ona Allah Allah. Buralara bir yerlere basıp neresi?
Ben biliyorum.
Şuraya falan, şuradan. Yok.
Bir çık.
Kulüp para diyorum ya.
Heh.
Hı. Ama zaten oradayım.
Şimdi
Kıdemli. Lan oğlum biz bunu düşürmedik mi? Rütbe düşü bak. Kıdemli üye diyor hala bu. Üye. At he. Şükür be. Eski hesabını attık arkadaşımın. Yeni hesabı burada.
Arkadaş. Timur kim acaba?
Bekle gene de bir söyleyeyim.
Kaan olmalı.
Senin Kaan.
Kaan değil.
Senin ya oğlum ne yazacağız lan? Senin eski harfi yok. Eski H harfi yok. Hesabı
Oo, ben bunu 2 dakikada yaparım. Atın. Attın yazın.
attım. Atım değil, attım.
At. Tek tak.
Kaan şu an hangi şeyden? Belki biz şu an kupa kasmamız çok önemli arkadaş.
Sen hangi şeydesin?
Neydi?
Bitirdin mi?
Ben bitirdim güneşi değil.
Şöhretleri.
Ben göktaşı şöhretindeyim. Yani bitmiş göktaşı şöhretinden sonra bitiyor. Şimdi ya oğlum bize gelene bak ya. GG'yi atalım. Allah Allah. Neden de durmuyor ya?
İnternet çekmiyor.
Hayır, internetimde. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu kısmı atlatıp videoyu geri açacağım. Arkadaşlar biz bir baktık olmuyor. 90 kupa eksildi. Şimdi biz bunu 30.000 kupaya mal edelim. Mal ettikten sonra videoyu bitireceğim.
Ya ne saate ne kadar?
3000 kupa, ay yok. 300 kupa lazım sadece. Bak ama evet. Kaç kupa? Ben Kaç kupa
300 kupa mı gerekiyor?
27.060 falan da en son galiba. Şuraya atom bombası gönderdim vallahi. Üf, tam da kişisini buldu. Allah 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 Allah. Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Ne? Çok böyle bir şey ya. Squeak. Squeak. Ben çift hesaplaşmadan çıkacağım ben. Tek hesaplaşmaya gireceğiz. Tek hesaplaşma. Kupamızın artmasına rağmen daha çok düşüyor.
Evet. Kupa 20.
Bilmiyorum.
Ben şimdi böyle tam bine yaklaşacağım.
Bine mi? Üf.
Sen bak.
Üf. Abi.
Öldürdüm ya.
Hemen bir de 8. olduk, gıcıklığına bak. Navi yüzünden öldüm bu arada. 40 kupa alıyor. Bizi sayın sayın. Şu an yani 400 kupa falan.
Sen 26 bin kupa.
Neyim var? 4 ay 27 bin. Ay 26 bin.
Az önce işte ben de.
Sen 24 diyorsun.
Ben 26 bin kupayım dedim.
Sen
Sen.
26 kupayım demedim ben hiç. Küt diye yedirttim. Abi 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 hayır hayır. Videoyu ben şu maçtan sonra bitireceğim.
Ya 2 dakika çekemedik.
Çekemektiler arkadaşlar. Video bize mal oldu. Çok kupa kaybettik arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.